Depresyonun ilaçla tedavisinde ilk olarak başlangıçta bazı yan etkiler olabilir. Bulantı, baş ağrısı, baş dönmesi. Non-spesifik, kişiden kişiye göre değişir. Onlar bir hafta on gün içinde azalır geçer. İyi etkisi ise en erken iki üçüncü hafta, hatta bir aya doğru başlar. Bunu mutlaka biliyor olmak gerekiyor. İlk depresyon atağı yaşıyorsanız en az altı ay fayda gördüğünüz dozda kullanıp bir yıl içinde bırakabilirsiniz minimum doza çekerek. Eğer ikinci depresyon atağı yaşıyorsanız fayda gördüğünüz ilacı başlayıp yine fayda gördüğünüz dozda en az altı ay kullanıp iki yıla tamamladıktan sonra bırakabilirsiniz. Üçüncü depresyon atağında yine fayda gördüğünüz ilaç ve fayda gördüğünüz dozda altı ay kullanıp en az beş yıl kullanmanız gerekir. dört ve üzerinde depresyon atağı görüyorsanız ve altmış beş yaş üzerinde iseniz ve ilk atağınızı geçiriyorsanız artık ilacınızı bırakmamanız gerekir. Düzenli altı ayda bir, yılda bir remisyondaysanız, iyileşmişseniz hekiminizle işbirliği içinde hayat boyu kullan-, kullanmanız gerekir.